Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Neml suresi okumalarına, ikrasına devam ediyoruz inşallah. Kısa bir özet verirsek en sonki ayetler üzerine Allahu Teala'nın yarattığı nizam hepsi bir yazılım icabı, kitab-ı mübin, apaçık bir kitaptadır. Ve Kur'an-ı Kerim ihtilafları ortadan kaldırmak için, çözüm için indirilmiştir. Artık kimse kulak vermezse bu çözüme aralarında hüküm hesap günü verilecektir. Ve yine Kur'an-ı Kerim bir rehberdir, doğru yola gösterici ve merhamet elidir Rahman'dan. Artık tevekkül et diyor Allah-u Teala. İşte bu tevekkül kavramının bizde özümsenmesi için Kur'an'la beraber yürümeliyiz. Ancak öyle tevekkül edebiliriz. Bilerek, anlayarak ve özümseyerek. Şimdi kaldığımız ayetlerden inşallah devam ediyoruz. sekseninci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke la tusmi'ul mevta. Şüphesiz ki sen mevtaya, ölüye işittiremezsin. Duyuramazsın. Onlar dinleyemezler ki duyursan. İşitmezler ki çağırsan, bağırsan. Yani bu mezar başında Kur'an okumanın hala ne manaya geldiğini ben anlamış değilim. Allah-u Teala böyle dediği halde ölülerin arkasından Kur'an okumak belki bizim için bir fayda sağlar. Ancak onlar kesinlikle okuduklarımızı, ettiğimiz duaları duyamıyorlar, duymuyorlar. Niye? Çünkü artık öldüler. Bitti. İmtihan bitti. Düdük çaldı, tırırt. Hayatın sona erdi. Maç bitti. Artık uykuya daldı. Bunu on bin defa anlattık ama yine anlatmak zaten Kur'an-ı Kerim tekrar kitabıdır. Tekrar tekrar ayetleri kafaya koymak. Uyuyor yani. Sen oku oku dur, duyamaz. Ne zaman uyanacak ve dinleyecek? Tekrar tırırt maçın başlama düdüğü başlamış gibi o mezardan kalkış düdüğü kıyamet günü kalkacak. O zaman şuur yerine gelecek. O zaman okursan ona Kur'an'ı anlar, dinler. Ancak imtihan da bittiği için hiçbir fayda sağlamaz. Hayattayken bu Kur'an'ı okuyacaksın. Bir de mecaz anlamda şu var. Kafirler ölü gibidirler. Onlara ne okursan oku, dinlemezler, anlamazlar. O kafalarına yazdıkları dalalet yolu beyinlerine işlemiş, beyinler kilitlenmiştir.
Kendilerini gerçeğe, hidayete kapattılar. Ölü gibiler. Ne okursan oku onlara dinlemezler. Ve la tusmi'u summun. Sağırlara da işittiremezsin. Aynen öyle. Bunlar sağır ve ölü gibiler. <clears throat> Ve la tusmi'u sümme ed-du'a'e izâ vellev müdbirin. Evet. Sağırlara da işittiremezsin duayı. Ölülere ve sağırlara ettiğin duayı, yani çağırdığın zaman onlar işitmezler. Duanın anlamı Türkçesi çağrı demektir. Çağırmak. İşte bunlara işittiremezsin sağırlara ve ölülere. Niye? Bunlar arkalarını dönüp gitmişler. İzâ vellev müdbirin. Ölü de artık dünyadan çekip gitmiştir. Temel anlamıyla. Ve hayattaki manasıyla dediğimiz gibi inkarcılar ve gerçeğe kendilerini kapatanlar ölü ve sağır gibidirler. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ el umyi an dalaletihim in tusmi'u illa men yu'minu biayatina fehum muslimun. Bu da çok dikkat çekici bir ayet. seksen birinci ayet. Diyor ki sen hidayet edici değilsin kör birisine, amaya, dalaletinden dolayı. Burada anahtar kelime dalalet. Yanlış yolda yürümek, doğru yoldan sapmak. Bunlar kör, sağır, ölü gibiler. Bunları sen hidayete eriştirici değilsin. İmtihan gereği herkes kendi tercihi nedeniyle bir yol gidecek. İşte sen böyle bir yetkiye sahip değilsin. Allah bile böyle yapmıyor. Ne yapıyor? İmtihan gereği her şeyi hazırlıyor. Artık yemeği sen malzemelerini toplayıp yapacaksın. Yapmazsan aç kalırsın. Yaparsan doyarsın. Hidayet de böyledir. İşaretlere kulak verirsen, onları kafanda analiz ederekten harmanlarsan, ha dersin bu iş böyle, Müslüman oluyorum. Kulak vermezsen, kendi kafandan bildiğin gibi yaşarsan o zaman yanlış yolda yürürsün. Bu hakikatlere karşı kör olursun, sağır olursun, ölü gibi olursun. İşte onların bu halinden dolayı sen hidayet edici değilsin, rehber değilsin. İşittiremezsin diyor. Kimi işittirebilirsin peki? İlla men yu'minu bi ayatina. Bu işaretlerimizi değerlendirip onlara inananlara, kulak verenlere.
Allah'ın ayetlerine karşı inananlara, ezberden inanma değil, anadan babadan. Kur'an'ı okuyup, ha Allah Teala böyle diyor, tamam. Ben bunu kabul ediyorum. Bu tip insanlara sen işittirebilirsin. Fehum müslimun. İşte onlar teslim olanlardır. Müslimun. Müslümanın kelime anlamı teslim olan demektir. Allah'ım sana teslim oluyorum. Hani birisi bir suç işler, yakalanır, polise der ki elleri yukarı teslim ol. Teslim oldum. İşte sen de böyle teslim olacaksın Allah'a. Ancak zorla değil. Bu ayetleri, yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini bir, ikincisi bu gözümüz yaratılan ayetler. Gökten yağan yağmurun toprakla buluşması. Her şey bir işaret. Bunları düşünerekten dersin ki Allah'ım sana inanıyorum. Sen birsin. Senden başka ilah yoktur. Kullu, kulluğu sana edeceğim. Duayı da sana edeceğim. Sana yalvaracağım. Böyle teslim olanlara sen işittirebilirsin. وَاِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ. Ne zaman vuku bulduğunda söz onlara اَخْرَجْنَا لَهُمْ dabbetu dabbete minel arz. Ne zaman vuku bulduğunda söz, o söz neydi? Kıyamet sözü. Yani mezardan e, kalkış, düdüğün ötme zamanı, alarm çaldı, mezardan kalkıyoruz. İşte o söz vuku bulduğunda اَخْرَجْنَا لَهُمْ dabbeten minel arz. Dabbetül arz. Bu kelime çok meşhur. Herkesin dilinde. Şimdi bu kelimeye geldik. Çıkaracağız onlar için diyor. Bir dabbe yeryüzünden, arzdan. Dabbe neydi? Yürüyen, hareket eden canlılar demektir. Bunun kelime anlamı budur. Bu dabbetül arz, yeryüzünde hareket eden bir şey, tükellimuhum en, enne, şunu konuşacak onlara, şöyle seslenecek onlara, o dabbetül arz. Tekrarlayalım, dabbetül arz, yeryüzünde hareket edenler demektir. Dabbe, debelenmek. Debelenmek böyle. Hani ayaklarıyla debelenir ya, hareket eder. Şu anda insanoğlu bir dabbedir. Dabbetül arz. Yeryüzünde hareket eden bir canlı. Hayvanlar da böyledir. İnsanlar. İşte böyle birisi alarm çaldığı zaman kıyamet günü mezarlarından kalktıkları vakit onlara şöyle konuşacak.
Ennâse kânû bi âyâtinâ lâ yuqinûn. İnsanlar ayetlerimize karşı ikan sahibi olmadılar. Yani kesin kes inanmadılar. Bunu açalım şimdi. <clears throat> Allah'ın ayetlerini onlara tekrarlar. Tekrarlayalım. Ennâse kânû, insanlara çoğu oldular, bi âyâtina, ayetlerimize la yuqinûn. Kesin kes inananlar olmadılar. İkan sahibi. Evet. Burada değerli kardeşler, Dabbe'nin ne olduğu e, çok şeyler var, söylentiler var. Dediğimiz gibi Dabbe hareket edenler demektir. Arzda. Bu insan olur, hayvan olur, cinler olur. Şimdi burada bu e, sağır, ölü ve kör olarak yaşayan kafirler öldükleri zamandan sonra kıyamet günü sura üfürülünce mezarlarından kalktıklarında onlara bir dabbe, artık bu melek mi olur, insan mı olur, hayvanlardan birisi mi olur? Melek büyük ihtimalle. İnsanlara çoğu ayetlerine karşı, ayetlerimize karşı kesin kes inanmadılar, güvenmediler, kulak vermediler. Allah'ın ayetlerini kendilerine hatırlatacak. Yani kınama şeklinde. Yazıklar olsun size. İmtihan sürecini iyi değerlendiremediniz. Allah'ın ayetlerini göz ardı ettiniz, umursamadınız. Lay lay lom yaşadınız. Har vurup harman savurdunuz. Ezberci yaşadınız. Annenizi babanızı taklit ettiniz. Heveslerinize göre yaşadınız. Hiç bu dünyanın son bulacağını ve hesap günü huzurullah'ta toplanacağınızı tahmin etmediniz. Yazıklar olsun size. Kısacası özetle bunu dediler. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ فَوْجًا. Ve o gün toplayacağız diyor her ümmetten, milletten, ümmetten. Fevç fevç, yani grup grup. Mimmen yükezzibu bi ayatina. Onlardan kim ayetlerimizi yalanlamışsa fehum yuze'un. Onlar dağıtılırlar.
Evet. Tekrarlayalım bu ayeti. Her ümmetten, yani toplumdan Adem Aleyhisselam'dan itibaren Muhammed Aleyhisselam'a kadar her ümmet toplanacak. O yalanlayanlar dağıtılacak. Dağıtılacaklar. Ve hatta izâ câ'û, ne zaman dağıtıldıklarında ve geldiklerinde gâle, denilir ki Allah Teala diyecek ya da melek <clears throat> ekezzebtum bi ayati, İşaretlerimi görmezlikten mi geldiniz? Ayetlerimi yalanladınız mı? Velem tuhidu biha ilmen, ve onu ilmen ihata edemediniz. Yani anlayamadınız, kafa verip de onu çözemediniz, farkına varamadınız. Emmâ zâ kuntum te'melûn, ya da ne yapıyordunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyordunuz siz? Evet, Allah'ın bu ayetleri karşısında boş yaşadınız, hiç düşünmediniz. On, o ilmi, hani bir önceki ayetlerde diyor ya, ahiret ilmini onlara verdik. İşte imtihanda olduğumuz ilmi Allahu Teala Rasulleri ve kitapları aracılığıyla bizlere bildirdi. Artık bu ilmi niye ihata edemediniz? Yani düşünüp algılayamadınız. Onlara kulak vermeyip sağır oldunuz. Basiret etmeyip kör oldunuz. Yaşayıp onunla hay olmak yerine yaşamayıp ölü kafir oldunuz. Siz nasıl, ne yapıyordunuz böyle? Ne yapıyordunuz? seksen beşinci ayet. Ve veka'al kavlu, ve böylece söz üzerlerine vuku buldu. Aleyhim. Niye? Bima zalemu fehum la yantiqun. Zulümleri sebebiyle büyük bir zulüm ettiler. En büyük zulüm neydi? Allah'ın ayetlerini görmezden gelen ve onları yalanlayan. Ve artık onlar bugün konuşamazlar. Evet. Konuşamazlar. Sadakallahu azim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.